Kıymetli araştırmacılar, girişimciler, ekranları başında bizleri takip eden değerli izleyiciler, ülkemizin tanı kiti ve tanı sistemlerine ilişkin kabiliyetlerini kamuoyuyla paylaşacağımız sanal ortamdaki bu konferansa hepiniz hoş geldiniz. İzleyenlere umut olacak, konunun uzmanlarını heyecanlandıracak, girişimcilere de ilham verecek verimli bir toplantıya şahitlik edeceğimizi ümit ediyorum. Hep söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Türkiye güçlü bir sanayi altyapısına ve gelişmiş bir Ar-Ge ekosistemine sahip. Yani temellerimiz sağlam. İşte bugün bu altyapıdan beslenen ve ortaya koydukları vizyoner bakışla desteğimize hak kazanan yenilikçi projeleri dinleyeceğiz. Hepinizin malumu zor zamanlardan geçiyoruz. iki bin yirmi yılına girerken sanırım kimsenin aklına böylesine bir manzarayla karşı karşıya kalacağımız gelmezdi. Tüm dünyayı aynı anda etkileyen, gelişmiş ya da yoksul ülke ayrımı yapmayan bir felaketi yaşıyoruz. Hastalanmasak dahi virüsün ekonomik, sosyal ve psikolojik etkilerine maruz kalabiliyoruz. Bildiğimiz ve alışık olduğumuz düzenler değişmeye, bizleri de değiştirmeye başladı. İşte böylesine sıkıntılı bir ortamda ülkece başarılı bir sınav verdiğimize inanıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm bakanlıklarımızın üstün gayretleriyle yerinde ve zamanında adımlar attık. Sağlıktan eğitime, ulaşımdan güvenliğe, sosyal korumadan sanayiye dinamik bir yaklaşımla hareket ettik. Kimseyi geride, aç ve açıkta bırakmadık. Bundan sonraki döneme de aynı disiplinle devam edeceğiz. Bu süreçte bakanlık olarak sanayi ve teknoloji ekosisteminde seferberlik ruhunu harekete geçirmeye odaklanıyoruz. Milli teknoloji hamlesi vizyonumuzla sağlık teknolojilerinde, kimya, ilaç ve tıbbi cihaz alanlarında milli çözümler geliştirmenin gayretini gösteriyoruz. Şunu çok iyi biliyoruz. Bugünü ve yarını güvence altına almanın yegane yolu insan hayatına dokunan alanlarda yerli ve milli ürünleri ortaya koymaktan geçiyor. Tam da bu noktada salgın döneminde kimsenin başaramadığını başarmış olduk. Hepimizin gurur duyduğu yoğun bakım solunum cihazını sadece on dört günde seri üretim bandından indirdik. Böylece ülkemizdeki entübe hastalara umut olmanın yanında tüm insanlığın hizmetine yenilikçi bir ürünü sunduk. Değerli izleyiciler, her fırsatta paylaştığımız gibi Covid on dokuzla mücadelede bilim ve teknoloji temelli bir yaklaşımı takip ediyoruz.
TÜBİTAK ve enstitüleri gece gündüz demeden çalışıyor. Çok dinamik, heyecanlı ve sonuç odaklı bir ekibimiz var. Aşı ve ilaç geliştirme alanındaki çalışmalarımıza virüs daha ülkemiz sınırlarına girmeden önce başladık. Ülkemizin en yetkin akademisyenleriyle bir araya geldik, yol haritamızı birlikte çizdik. Bugün geldiğimiz noktada on yedi projemiz başarıyla devam ediyor. Bunların içinde sekiz aşı projemiz var. Yıl sonunda klinik öncesi süreçlerin tamamlanmasını öngörüyoruz. Bununla birlikte bazı aşı projelerinde daha erken sonuçlar da elde edebiliriz. Projelerden birinde hayvan deneyleri aşamasına geldiğimizi geçen günlerde açıkladım. Diğer iki projede de yakın zamanda bu deneyleri başlatacağız. İlaç alanında hem kimyasala hem de biyoteknolojiye odaklanan dokuz farklı projemiz devam ediyor. Haziran ayında bu projelerden birinde yerli kaynaklarla sentez ilaç alanında önemli bir müjdemiz olacak. Tüm bu çabalarda gençlerin enerjisinden de faydalanıyoruz. Covid on dokuzun teşhis ve tedavisine yönelik projelerde bizimle omuz omuza çalışacak üç yüz stajyer araştırmacımıza burs vermeye başladık. Hayatımıza dokunacak yenilikçi projelere tüm becerileriyle dahil olan bu araştırmacılarımıza buradan başarılar diliyorum. Tabii aşı ve ilaç kadar önemli olan bir diğer konu da hastalığın tıbbi tanısındaki gelişmişlik düzeyi. Biz konferansın adını özellikle tanı gücü olarak koyduk. Çünkü ülkemizde bu alanda gelişmiş bir kapasite var. Özel sektör bugüne kadar sağlık teknolojileri alanında birçok yenilikçi ürün geliştirdi. Bu ürünleri sadece geliştirmekle de kalmadı. Aynı zamanda ihracatını da başarıyla gerçekleştiriyor. Tabii ki özel sektörün Ar-Ge ve yenilik alanında cesaretle hareket etmesinde bakanlığımız desteklerinin büyük bir rolü var. Tıbbi tanı kitleri, biyoteknolojik ilaçlar, yoğun bakım cihazları, teşhis ve tanıya odaklanan bilişim uygulamaları gibi pek çok inovatif ürünün ilk adımları TÜBİTAK destekleriyle atılmış. Rakamlarla ifade etmemiz gerekirse klinik öncesi araştırmalar için son beş yılda yaklaşık üç bin projeye iki nokta üç milyar liralık bir kaynak aktardık. Yine aynı dönemde tanı kitleri dahil tıbbi cihazlar alanında dört yüz iki milyon liralık beş yüz on altı projeyi destekledik. İşte Covid on dokuza karşı mücadelede bu kabiliyetlerden yararlanıyor ve salgın ortamının ihtiyaçları özelinde etkin çözümler üretebiliyoruz. Biliyorsunuz hastalık eğrisi ne kadar yatık olursa bilimsel çözümlerin dev-, devreye girme şansı da o kadar artıyor. Tıbbi tanı kitleri bu sürece katkı sağlayan önemli teknolojilerden bir tanesi.
Tanıda ne kadar iyiyseniz tedavide de etkinliğiniz o derece artıyor. Buradan hareketle TÜBİTAK'ın mevcut desteklerine ek olarak Covid on dokuz özelinde hızlı bir çağrıya çıktık ve KOBİ'lerden ürün odaklı projelerini talep ettik. Bir haftalık süreçte dört yüz kırk altı başvuru aldık. Karşılaştığımız bu ilgi KOBİ'lerimizin gücünü bize bir kez daha göstermiş oldu. Değerlendirme sürecinin ardından yoğun bakım cihazları, tanı kitleri, erken teşhis ve takip aşamaları için ileri çözümler ve akıllı sağlık gibi alanlarda otuz beş projeyi destekleme kararı aldık. Tanı alanında bu çağrı kapsamında on projeyi destekliyoruz. Dinleyeceğimiz sunumlarda hızlı, hassas ve yüksek duyarlılıkta yenilikçi teknolojiyle üretilecek kitler, taşınabilir laboratuvarlar, hibrit ve termal kameralar, mikro akışkan çip yöntemi ve yapay zeka tabanlı uygulamalar hakkında fikir sahibi olacağız. Ayrıca Selim Hanay Hoca'nın sunumu da oldukça dikkat çekici olacak. Hocamız Covid on dokuzun erken aşamada tespit edilmesine yönelik P C R yöntemine alternatif yenilikçi bir kit geliştiriyor. Bu kit ile Covid on dokuzun kuluçka döneminde hastalık belirtileri daha ortaya çıkmadan önce otuz dakikada sonuç alınması hedefleniyor. Hocamızın çalışması biyokimyasal reaksiyonlar yerine virüsün ağırlıklarının tartılmasına dayalı nanomekanik bir sistem içeriyor. Henüz dünyada benzeri olmayan bu yenilikçi yaklaşımı ilk kez burada dinleyeceğiz. Prototipin Haziran ayında tamamlanması planlanıyor. Dolayısıyla bu projede dünyaya örnek olabilecek bir kit geliştiriliyor. Ayrıca aramızda şimdiye kadar tanı alanında desteklediğimiz firmalar da var. Özetle evet, tanıda güçlüyüz ama şimdi öncü olma vaktidir diyoruz. Değerli izleyiciler, mevcut çalışmalarımıza ek olarak firmalarımızı ve ekosistem paydaşlarımızı yakından ilgilendiren iki yeni çağrıyı daha buradan müjdelemek istiyorum. Bunlardan ilki siparişe dayalı Ar-Ge projeleri için KOBİ destekleme çağrısı. Burada KOBİ ölçeğinde en az bir tedarikçi kuruluş ve bir müşteri kuruluşun, ki bu büyük şirketler de olabilir, ortak başvuru yapmasını bekliyoruz. Konu ve sektör sınırlamamız bulunmuyor. KOBİ'ler Ar-Ge çalışmalarına göre ürünü geliştirirken müşteri firmada Ar-Ge projesinin hedeflendiği şekilde yürütülmesine destek olacak. Böylece bilgi paylaşılacak, yayılacak ve hızla ürüne dönüşecek.
Ar-Ge'yi odağına alan projelerde birlikte geliştirme mekanizması hız kazanacak. İkinci projemiz patent tabanlı teknoloji transferini desteklemeye yönelik. Biliyorsunuz üniversitelerde, araştırma altyapılarında ve teknopark şirketlerinde geliştirilen patentli teknolojiler var. Çağrımız patentli teknolojilerin sanayiye aktarılmasını hedefliyor. Teknoloji üreten kuruluşlarla müşterileri arasındaki etkileşimler artacak, hizmet alımları desteklenecek. Ulusal veya uluslararası patentlerle korunan teknolojilerin lisanslama veya devir yoluyla ekonomik değer oluşturması sağlanacak. Her iki çağrıya da başvuruları yarın almaya başlayacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu arada sizlerle yeni bir gelişmeyi daha paylaşmak istiyorum. Sağlık Bakanlığımızın geliştirdiği Hayat Eve Sığar uygulamasını hepiniz biliyorsunuzdur. Zaten birçoğumuz bu uygulamayı indirdik, şu anda kullanıyoruz. Bu uygulamada yer alan güvenli alan seçeneği bakanlığımızın koordinasyonunda oluşturuldu. Diğer ülke uygulamalarını detaylı bir şekilde inceledik. Bu işin en iyilerinden olan Singapur'la işbirliği yaptık, deneyimlerinden yararlandık. Bir yazılım geliştirme ekibi oluşturduk. Bilişim Vadisi ile bir teknoloji teknopark firmamız bu sürece öncülük etti. Uygulama yaygın şekilde test edildi. Nihai aşamada Sağlık Bakanlığımız da projenin entegrasyonunu sağladık. Peki bu uygulama nasıl çalışıyor? Herhangi bir alanda, örneğin markette, otobüste, ofiste ya da restoranda güvenli alan kare kodu oluşturabiliyorsunuz. Sonrasında kodun çıktısını alıp o alanın girişine bu kodu, kare kodu asabiliyorsunuz. Kişiler o alana girişte ve çıkışta kare kodu okutuyorlar. Böylece aynı zaman diliminde aynı alanda bulunanlar sunucularda kaydedilmiş oluyor. Eğer bir kişide Covid pozitif çıkarsa uygulama arşivi sayesinde yüksek temas olasılığı bulunan diğer kişiler hemen tespit edilebiliyor. Özetle bu yazılım sayesinde gittiğiniz herhangi bir yerde vaka varsa siz de test takip sürecine dahil oluyorsunuz. Tabii bu uygulamanın en büyük avantajı normalleşme sürecinde güveni artırması. Değerli izleyiciler, sözlerimi sonlandırmadan önce bizleri takip eden KOBİ'ler ve girişimcilerle kritik bir bilgiyi daha paylaşmak istiyorum. Geçen sene TÜBİTAK ve Devlet Malzeme Ofisi arasında bir işbirliği protokolü imzalandı. Hatta birazdan bu konuda kısa bir bilgilendirme alacaksınız. İşbirliğimiz şu anlama geliyor. TEYDEB Ar-Ge teşviklerinden faydalanarak bir ürün geliştirdiyseniz bu ürün doğrudan D M O'nun Tekno Katalog platformuna dahil edilecek. Böylece ürününüzü rahatlıkla kamuya satabilecek hale geleceksiniz. Tek seferde beş yüz bin liraya kadar sipariş alabileceğiniz bu sistemde ödemeleriniz de en geç on gün içerisinde yapılacak. Yani TÜBİTAK'tan aldığınız Ar-Ge desteği size kamuya mal satmanın ve işinizi ölçeklendirmenin de kapılarını açacak. Dolayısıyla lütfen Ar-Ge yapmaktan, icat çıkarmaktan korkmayın. Cesur işlerin ve somut sonuç alabileceğiniz projelerin peşinden ısrarla gidin. Bakanlık olarak bu çabalarınızda en büyük destekçiniz biziz. Bu vesileyle bugünkü konferansta söz alacak araştırmacılarımızın her birine peşinen teşekkür ediyor. Milli teknoloji hamlemizin paydaşları olarak kendilerine başarılar diliyorum. İnşallah bu salgınla mücadeleyi hep birlikte başaracağız. Tekrar hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum ve sözü tekrar Hasan Hocama bırakıyorum.